Bu video ile beraber mizaç tipi dörtlerin detaylı analizine gelmiş olduk. Dörtlerin genel özellikleri canlı ifade gücü olan, etkileyici, romantik, saklayıcı, elitist, değişken ruh hali, kıskanç ve estetiği önemseyen tiplerdir. Sıra dışı olan fikirlerini gerçekleştirene kadar mücadele ederler. Temel değerleri farklılıktır. Özgün bir düşünme tarzlarına sahiptirler. Tasarımcı düşünürler. Temel güdüleri özgün eserler ortaya koymak, benzersiz bir şekilde fark edilip kendini sıra dışı, elit ve özel hissetmektir. Güçlü özellikleri arasında özgün, yaratıcı, estetik ve güzelliği takdir eden, derinlik sahibi, anlam arayan, kibar stil sahibi, elegant ve sanatçı ruhlu olmaları vardır. Zayıf yönleri yani dezavantajları arasında ise karamsar olmak, melankolik olmak, değişken ruh hali, çabuk öfkelenme, çekinme, kendine acıma, aşırı hassaslık ve kıskanç olma vardır. Duygularını anlamak, eksik olanı ve hayatın anlamını araştırmak ve sıra dışı olmakla motive olurlar. Sıra dışı yaklaşımlarının ilgi görmesi motivasyonlarını yükseltir. Stratejik önceliği farklı olmaktır. Duygularını başka uğraşlarla ifade etmek belirgin özellikleri arasındadır. Sakinlik ve ölçülü olmak, duygusal dengeye sahip olmak kurtarıcı erdemidir. Temel zaafı ise kıskançlıktır. Mizaç tipi dörde duygusal davranıyorsun derler. O da cevap olarak hayır, duygusal davranmıyorum, sadece kendimi ifade etmek istiyorum der. Temel korkusu sıradanlaşmadır. Takıntılı davranışı ise melankolidir. Duygularına değer verenlere, sıra dışı önermelerini onaylayanlara, elit ve sadık kişilere güvenirler. Güven noktasında mizaç tipi bire doğru giderler. Yani idealist, titiz, düzenli, disiplinli, planlı, işini doğru yapan, öğretici, vicdanlı ve prensipli özellikler gösterirler. Stres sebepleri arasında romantik ideallerine ve yoğun duygularına cevap veremeyen insan, ortam ve deneyimler, bunların yanında elde edeceğinden çok daha fazlasını istemek, başkasının sahip olup da kendisinin sahip olamadıkları tip dörtlerin stresini yükseltir ve stres noktasına giderler. Stres noktalarında tip ikiye doğru giderler ve tip ikinin olumsuz özelliklerini gösterirler. Aşırı fedakarlık, sahiplenici, alınganlık, konsantre olamayan, duygularını aşırı dışa vuran, kontrol edici, yönlendiren özellikler gösterirler. İstemsiz tutumlarına gelecek olursak, katkı sağlayıp sağlayamayacağına aldırmadan işleri diğerlerinin yaptığı yoldan değil, kendi yolu ile yaparak eşsiz görünmeyi arzulamak En önemli istemsiz tutumları arasında gelir. Haklılığında ısrar edebilirler, pozisyonlarını savunabilirler. Diğerlerinin düşüncelerine ya da iş yapış şekillerine karşı bir tavır alabilirler. Kendine güven eksikliğinden dolayı hızlı bir karar verememe ya da karar vermede isteksiz olma eğilimleri vardır. Aşırı duygusal tepki verebilirler. Problemleri olduğundan daha büyük gösterebilirler. Alıngan olabilirler. Başkalarının başarılarına karşı bir tavır sergileme ya da önemsiz gibi göstermeye çalışma, kendi özel yetkinliklerinden dolayı takdir edilmediğini ve ötekilerin tüm kredi ve şansı topladıklarına dair bir inanç geliştirme eğilimi olabilir. Evet, mizaç tipi dört yani özgün ve bireyci mizaç tipimizin detaylı analizini yapmış olduk. Videoyu bitirirken Dinamik Liderlik nokta com nokta tr'ye ve Abdurrahman Subaş Hoca'ya teşekkürümüzü ediyoruz bu detaylı analiz için. Varsa görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.